Hissi veriyorlar, güven hissi veriyorlar. Ama bizi anlayan canlılar olduğu için çok şanslıyız.
Koronavirüsle birlikte artan psikolojik sorunlara karşı uzmanlardan tavsiye geldi. Evcil hayvan sahiplenmek sorunları geride bırakmaya yardımcı olabilir.
Hayvanlar bizim psikolojimizi anlıyor. Bize empati kurabiliyorlar. Bizim çökkünlüğümüzü ve anksiyetemizi, kaygımızı bile hissedebiliyorlar.
Salgın sonrası evde geçirdiğimiz süreler uzadı. Günlük hayatın rutininden ayrılmak sorunları da beraberinde getirdi. Psikologlar da bu süreçte evcil hayvan beslemenin faydalı olabileceğini belirtiyor.
Hayvanlara kötü davranan insanlardan hani illaki sonrasında insanlara da kötü davrandığı görüldü. Hani o yüzden hayvanlara bizim davranışımız da çok önemli.
Hayvan sevgisinin çocukluk çağında başladığını söyleyen uzmanlar, çocukların gelişimi için de evcil hayvan beslemenin önemine vurgu yapıyor.
Çocukların psikososyal gelişimi anlamında çok önemli. Ebeveyn modellemelerini bize gösterebiliyorlar. Bağ nasıl kurulur, empati nasıl kurulur?
Uzmanlar sadece kedi köpek değil, kuş ve balık beslemenin bile psikolojik rahatlama sağlayacağını belirtiyor.
En basitinden bir güvercin beslemek ya da bir balık beslemek. Çünkü beslemek hani insanın verdiği bir şey. Yani verebiliyorum, alabiliyorum, karşılıklı olan bu bağı pekiştiriyor.